Bu adam böyle sırıtarak gidecek mi?
Gitsin de nasıl giderse gitsin.
Bu adam yüzünden ekibim çöktü. Kaçıp gidecek mi böyle?
Ekip dediğin kolay iş oğlum. Buluruz birilerini. Şunu bir ayak altından uzaklaştıralım. Birilerini buluruz merak etme.
Yok amca. Benim canım sıkıldı ya. Kesilecek cezası var ama adamın keyfi yerinde.
Ceza falan yok Vecdi. Sana yol verdik diye her şeyi yapamazsın. Akıllı ol.
Hakan!
Hakan!
Oğlum öldürüyordu Arif müdür seni içeride, derdin ne?
Yok abi dert mert falan. Abi Bahar uyanmış. Niye bana haber vermiyorsunuz?
Hakan bak kaşınma dolanma ortalarda. Git göreceksen kızı gör.
Tamam usta, sen de sakin ya. Bir dakika dur, saçmalama ya. Ya bir de seninle uğraşmayalım aslanım, anladın mı?
Tamam abi tamam. Siz benimle uğraşmayın.
Ne o, nereden öğrendin sen öyle amca amca? Ne öyle ne bir şeyler ya.
Boş ver abi nereden öğrendiğimi. Koda'da amca. İsmi Servet.
Tamam tamam biz bakarız gerisine. Sen kurcalama, hadi git.
Eyvallah abi. Nasıl yani?
Daha iyi mi böyle? Hı?
Hı hı. İyi sağ ol.